Evet arkadaşlar, bugün 12 tane melek hediyesi açacağız. Bakalım içinden güzel şeyler çıkacak mı? İnşallah güzel şeyler çıkar. Arkadaşlar 8 bit geldi. Ermiş 8 bit. Güzel. 12 tane melek hediyesi nerede? Ha, melek hediyeleri olmuş. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur bakayım 8 bit nerede? Şunu şöyle alalım. Ben 8 bit kasacağım. Tamam, bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.